Kayıt dışı istihdamla mücadele kurumumuzun öncelikli hedef ve amaçları arasında yer almaktadır. Kayıt dışı istihdamla mücadele konusunda cezanın yerini teşvikin, denetimin yerini rehberliğin aldığı bir anlayış benimsenmektedir. Bununla birlikte kayıt dışı istihdamla mücadelede sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı çalışmalarla başarılı olunamayacağı, bu sorunun ortadan kaldırılması için ilgili tüm kurum ve kuruluşlar ile toplumun ilgili kesimlerinin de katkı sağlaması gerektiğine inanmakta ve tüm taraflarla işbirliği içinde çalışmalar yürütülmektedir. Kurum olarak bu anlayış çerçevesinde kayıt dışı istihdamla mücadele kapsamında yapılan çalışmalar genel olarak beş ana strateji altında toplanabilir. Kurumlar arası bilgi ve veri paylaşımına dayalı çapraz denetim çalışmaları. Bilindiği üzere bankaların, diğer kamu kurum ve kuruluşlarının vatandaş ile yaptıkları birçok işlemde kişilerin mesleki bilgileri de alınmaktadır. Alınan bu veriler periyodik olarak kurumumuza gönderilmektedir. Gelen bu bilgiler kurumumuz veri tabanından kontrol edilmekte ve bu sayede sigortasız çalışanlar herhangi bir denetime gerek kalmadan kolayca tespit edilebilmektedir. Denetim sisteminin etkinliğinin artırılması. Kurumumuz bünyesinde görev alan sosyal güvenlik denetmeni sayısı her geçen gün artmaktadır. Şu an yaklaşık iki bin yedi yüze yakın sosyal güvenlik denetmeni görev yapmaktadır. Ayrıca denetimlerde etkinliği artırmak için rastgele denetimlerin yerine risk analizine dayalı denetimler yapılmaktadır. Böylece en riskli bölgeler, sektörler, işyerleri belirlenmekte, denetimlerde nokta atışı yapılarak zaman ve maliyet kayıplarının önüne geçilmektedir. Bunun yanında yapılan yasal düzenleme ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarının denetim elemanlarınca işyerlerinde yapılan denetimlerde sigortalılık kontrolünde yapmaları ve sigortası olarak tespit edilenleri kurumumuza bildirmeleri zorunluluğu getirilmiştir. Böylece denetim ağı da genişletilmiştir. Teşvik uygulamalarıyla istihdam üzerindeki maliyetlerin azaltılması. Sigortasız işçi çalıştırmanın en büyük sebeplerinden bir tanesini de işverenlerin çalışanlar için katlandıkları vergi ve sigorta prim maliyetleri olduğu bilinmektedir. Bu nedenle işverenlerin üzerindeki mali yükü azaltmak ve sigortasız işçi çalıştırmayan ve primini düzenli ödeyen işverenleri desteklemek amacıyla çok sayıda teşvik uygulanmaktadır. Bu kapsamda yaklaşık on altı adet teşvikin yürütümü yapılmaktadır. Uygulanan bu teşvikler hem işverenleri daha fazla işçiyi sigortalı çalıştırma yoluna itmekte hem de dezavantajlı bazı kesimlere istihdam olanağı sağlamaktadır. Bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmaları. Toplumun tüm kesimlerine yönelik olarak sosyal güvenliğin ve sigortalı çalışmanın önemi hakkında farkındalık artırma faaliyetleri yürütülmektedir. İlkokul öğrencilerinden meslek lisesi ve üniversite öğrencilerine, işverenlerden ev hanımlarına, muhtarlardan profesyonel medya çalışanlarına, Muhasebecilerden çalışanlara kadar farklı kesimden insanlara ulaşmak için çalışmalar gerçekleştirmektedir. Ayrıca farklı konularda ve farklı hedef kitlelere yönelik hazırlanan afiş, broşür, kitapçık, televizyon reklamı, radyo reklamı gibi çalışmalar da artık kurumumuzun rutin faaliyetlerindendir. Sosyal güvenlik hizmet kalitesinin artırılması. Gelişen teknolojinin de yardımıyla vatandaşlara sağlanan hizmetlerin kalitesi artırılarak sigortalılara ve işverenlere kolay erişilebilir ve daha nitelikli hizmet aldıkları bir sistem sağlanmaktadır. Bu çerçevede birçok hizmet E-Devlet platformu üzerinden sunularak bürokratik işlemlerin olabildiğince ortadan kaldırılması hedeflenmektedir.